Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte midde Vladimir oynuyoruz. Ahri'ye karşı oynuyoruz. Vladimir bir diğer taşıyıcı şampiyonumuz arkadaşlar. İleri oyunda verdiği alan hasarıyla, sustain ile çok güzel, karşı takım içinde bir o kadar kanser bir şampiyon haline geliyor. Bakalım neler yapacağız bu el. Karşımızda Ahri var. Şimdi early game'de trade'lere girip trade'lerden sonra sustain'imizle önde çıkmaya çalışacağız sürekli. Onun bizim kadar bir sustain'i yok. Onun sustain'i çok az arkadaşlar. Pasifini stackledikten sonra bir tane skill ile bir miktar can çalabiliyor. Bizimki öyle değil. Biz böyle sonsuza kadar Q basabiliyoruz. Çok güzel oluyor. Şu anda pek fazla dürtmüyorum arkadaşlar onu. O da bana zaten Q attığı sürece manası bitecek. Benim canım gitmeyecek. Gördüğünüz gibi ben hemen toparlıyorum arkadaşlar canımı tekrardan. Büyük Q'yu adama atmaya çalışacağız. Şu anda pek yapamıyorum. Çünkü menzilini koruyor Ahri sürekli. Ya, sıkıntı yok. Ya böyle ufak tefek trade'lerde beni alamaz. Biz her türlü canımızı dolduracağız. Sıkıntı yok. Burada biraz sıkıntıya girdi. Hemen can çalıp çıkalım. Tamam. Orada güzel E tutturdu bana. Ben kötü yakalandım daha doğrusu. Ama sıkıntı yok. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, o bir sürü pot almış. Yine de Q'muzla güzel bir miktar can dolduruyoruz her Q atışımızda. Farmda bu can yüzdesi düşüyor fakat biz yine de sürekli spamladığımız için bu yeteneği gördüğünüz gibi canımız azalmıyor bile. Ya az önce ölümden döndüm 10 canla. Şimdi canım %70 doldu. Dediğim gibi arkadaşlar, ileri oyuna oynamamız gerekiyor bizim. Fight'larda vesaire Ahri'nin 5 katı iş yapacağımıza eminim. Oyunun ilerleyen dakikalarında hep birlikte göreceğiz zaten. Ve gördüğünüz gibi Ahri'nin manası yok. Fakat benim canım fullendi neredeyse.
Vladimir böyle base atmadan. Bir de şu char'ın en güzel özelliği manası da yok arkadaşlar. Yani sürekli skill spamlayabiliyorsunuz. Böyle rakip takımın korkulu <laughs> rüyası olabilecek bir şampiyon. Ahri bana dönerse büyük Q'mu yiyecekti. Dönmedi. Şu jungle'ı arka tarafta gördüm. Ona göre oynayacağım. Şöyle şu tarafa yatalım çünkü sol tarafa geçti. Yani yukarı tarafa doğru oynuyor şu anda. Bizim botta güzel kill aldılar. Ahri oraya doğru gidiyor olabilir. Dikkatli oynasınlar. Sıkıntı yok. Tamam, teleportunu harcadı. Bizde Ignite var arkadaşlar. Ben base atmayacağım. Bize eşya üstünlüğü olacak şu anda ama ben de Ignite'ımı kullanarak zaten trade'lerden de can doldurmamızla önde çıkarak bir şekilde bu lane'de tutunmaya çalışacağız. Farm yapmaya devam edeceğiz. Maksat XP'de önüne geçelim. Zaten gördüğünüz gibi skill'lerini de çok güzel atan bir arkadaş değil. Boşa bastım ona ama ultisiyle üstüme oynuyor şu an. Saçma oynadı. W'm yoktu. W'm olsa flash'a hiç gerek yoktu. W biraz orada yanlış attım. Güzel flash. Böyle hareketler yapmayın arkadaşlar. <clears throat> Tamam, çıkma vaktimiz geldi yavaştan. W'm da yok şu an. Burada bir miktar sıkıntıya girebiliriz. Base atalım. 2K paramız olmuş. İlk eşya olarak Hextech Proto Belt alıyoruz arkadaşlar. Hem bize mobilite sağlıyor hem de güzel bir wave clear sağlıyor. Az önce Proto Belt'i bitiremedim arkadaşlar. Base'den çıkarken param yoktu. O yüzden wave clear'ımız bir miktar düşecek. O güzel tutturdum. Tebrik ederim. Ah be, Q'yu atamadım.
Çok güzel. Tamam, bu buraya gel. Drake'i de alalım bir yandan. Ya orayı, o diğerin bu tarafa gelmesi daha mantıklı olurdu bence. Buraya gelir misin ya? Lütfen. Tamam abi. Yani Udyr orada boş yere kill kovaladı. Drake'i riske attı. Hiç mantıklı bir hareket değil bu arada yaptı ama. Sorun yok. Burası çok fena pushlanmış ya. Burada Ahri üstüme oynarsa beni keser. O yüzden ben şöyle öldüm. Dikkatli oynamamız lazım. Yukarı çıkıyor. SS'ledim ama Malphite zaten çok geride oynadığı için sıkıntı yok. Ahri'nin burst'ü bir süre sonra bize yetmemeye başlayacak. Çünkü biz zaten pasifimizden can kazanacağız yüksek miktarda. Bir K'ya yakın canımız olacak. Flash'ını attırdım. Ne üzerime oynarsa her türlü alırız şu an bu arada Ahri'yi. Q'sunu da harcadı. Ya ben artık o çocuğun üzerine oynamam lazım ki güzelce hasar çıkartalım artık. Sabırlı oynamamıza gerek yok. Ahri'ye üstünlük koyabiliriz arkadaşlar. O yüzden şöyle bot side zaten bizim çok rahat kazanıyor. O yüzden pek bir sıkıntı yok. Zamanında basamadım. Yani <laughs> tamam abi. Ya şu an buraya oynamamız lazım. Bu arkadaşı kapatarak.
Çok güzel. Güzel bir para aldık oradan. 750 gold çok temiz. Biraz toparlanmaya başladık şimdi killlerle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ileri oyunda toparlamaya başladık biraz. Tabii skorumuzu iyileştirebiliriz. Tamamen bize kalmış. Nasıl oynayacağımıza kalmış. Tamam, buradan Caitlyn'i öldürüyorum. Güzel bir hasar çıkarttık. Evet, Udyr orada maalesef kötü öldü biraz ya. Malphite ultisini çaldı. Şimdi Sylas'ın R'sine dikkat etmemiz gerek. Eyvah, onu nasıl yedim ya ben? Çok kötü oynadım orayı. Çok potansiyeli olan bir yerde çok kötü oynandı orası ya. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Potansiyelden kastım buydu. Çok güzel. Şampiyonumuz güçlü arkadaşlar. Ya zaten Surrender geldi şu hareketin ardından. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.